Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu hafta Valorant'a gelecek olan yeni skin koleksiyonu belli oldu. Hani yeni skin koleksiyonu diyorum ama Delipop koleksiyonlarının toplaması bir koleksiyon bizleri bekliyor. Koleksiyonumuz Undercity olarak adlandırılacak ve yedi bin yüz Valorant puanına satılacak koleksiyon olarak. Silahları tekli olarak almak isterseniz bin yedi yüz yetmiş beş, bıçağı almak isterseniz de üç bin beş yüz elli Valorant puanı vermeniz gerekecek. Koleksiyon ne kadar Delipop serisinden toplama gibi görünse de bu koleksiyonda animasyon veya renk seçenekleri bulunmayacak. Aksine green screen bir koleksiyon olacak. Silahların ve bıçakların üzerinde gördüğümüz bir şehir resmi var. Sadece bu resim hareket edecek. Dolayısıyla hani herhangi bir renk seçeneği geliştirmesi bulunmayacak. Tek geliştirme bıçaklarda olacak, çapraşık alemlerde olduğu gibi. Eğer level bir bıçağı kullanmak isterseniz sadece baltayı kullanacaksınız. Eğer on Radianite puanı vererek bıçağınızı seviye ikiye de geliştirirseniz bıçak artı hançer, yani balta artı hançer bulunacak. Yani doğrusunu söylemek gerekirse koleksiyonun ilk fotoğraflarını gördüğüm zaman benim içimden gülmek geldi. Koleksiyonu sevenleri vesaire beğenenler, çok beğenenler olmuş olabilir ama ben artık bu kadar basite kaçılmasını ne bileyim çok hoşuma gitmiyor, yani komik geliyor. Allah'tan fiyat olarak diğer iki Delipop koleksiyonuyla aynı fiyata satmıyorlar, yoksa daha da komik bir hale gelirdi. Hani koleksiyon hakkında neler düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ya sö- söylemedim ama görsellerden de gördüğünüz gibi koleksiyonumuz içerisinde klasik Bulldog, Judge ve Phantom bulunacak. Bu şekilde toplama benim pek beğenmediğim ama umarım sizin beğeneceğiniz bir koleksiyon. Son olarak tekrar söylüyorum, koleksiyon yedi bin yüz Valorant puanı, bıçak üç bin beş yüz elli Valorant puanı, silahlar da bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı olacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Neler düşünüyorsunuz bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.